Bu belgeleri incele. Ben bir gidip su alacağım.
Bunu rüyanda görmeyi bile hayal etmezdin değil mi? Faris gibi bir adamın kocan olabileceğini, onunla evlenebileceğini, her zaman her isteğini yerine getireceğini, değil mi?
Anne, eşinin isteklerini yerine getirmek bir kocanın sorumluluğudur.
Vay canına. Buraya geleli 2 gün bile olmadı ama sen isteklerini Faris'e dayatmaya başladın bile.
Elbette anne. O bu hakkı benimle evlendiği gün elde etti zaten, tamam mı? Bunun onun bu eve gelmesiyle ne ilgisi var?
Durma. Onu yüreklendirmeye devam et. Onun yüzünden insan içine çıkamayacaksın.
Anne lütfen. Böyle şeyler söyleme artık. Annemin karım hakkında kötü konuşmasından hoşlanmıyorum, anlamıyor musun? Hem anlamıyorum. Onunla sorunun ne senin anne? Neden onunla uğraşıyorsun? O sana ne yapmış olabilir?
Ne oluyor Faris? Annemle niye öyle konuşuyorsun?
Annemin söylediklerinden haberin var mı?
Ne olursa olsun sen sakin olmalısın.
Daniş,
Lütfen.
unut gitsin.
Faris.
Faris.
Gördün değil mi? Her şey ortada. Bu yüzden sana böyle bir ailenin kızıyla evlenme diye yalvardım. Evimizde huzur diye bir şey kalmadı. Ama sen onlardan yana oldun. Şimdi katlan. Ve bu sadece başlangıç. Daha neler olacak bak.
Baba? Baba!
Buradayım. Evet canım.
Sana bir şey göstermek istiyorum.
Hayırdır?
Bak şuraya. Müşterilerden o kadar çok övgü alıyoruz ki. Pek çok insan yemeklerimizle ilgili olumlu yorumlar yapıyor. Bu yüzden bu kadar çok sipariş alıyoruz.
Ama kızım bu kadar çok sipariş fazla. Nasıl altından kalkarız?
Baba, anlaşılan o ki işi büyütmeliyiz. Birkaç eleman almak zorundayız. İlk zamanlar böyle şeyler normaldir.
Tamam canım ama unutma ki birilerini işe alırsak maaş ödemek zorunda kalırız.
Her şey hallolur baba. Bize bir yatırımcı lazım. Para ondan, emek bizden. Kârı da yarı yarıya bölüşürüz.
<laughs> Kim bu işe para koyar ki?
Bu pekala mümkün. Herkes artık böyle para kazanıyor. Ben bir yatırımcı bulurum. O zaman tekrar konuşuruz, tamam mı?
Hı hı.
Anne.
Sen ne istiyorsun?
Anne, senden özür dilemeye geldim. Faris ve Hanya'nın davranışı doğru değildi. Onların adına ben özür dilerim.
Vay! Siz iki kardeş mükemmel oyun oynuyorsunuz. Biri kabalık yapıyor, öteki onun adına özür diliyor, öyle mi? Ama bu iyi polis, kötü polis saçmalığına karnım tok benim.
Hayır anne, bununla ilgisi yok. Bu bir yanlış anlama sadece, emin ol.
Yanlış anlama falan yok. Ben her şeyi doğru anlıyorum. Kusursuz bir oyun oynuyorsun. Önce kardeşini buraya getirdin. Şimdi de ikiniz işbirliği yapıp bu evi tamamen ele geçirmeyi planlıyorsunuz. Ama şunu unutma. Ben hayatta olduğum sürece bunu başaramazsınız. Şimdi git buradan.
Git!
Yanlış anlamışsın. Buraya hazırlıklı gelmiş olabilirim. Ama her şeye katlanmak için değil. Yanlış yaptığında hak ettiğin cevabı vermek için buradayım.
Annemin odasına gitmişsin Fiza. Neden oraya gittin? Kötü bir şey mi oldu?
Hayır hayır. Kötü bir şey olduğundan değildi.
O benim annem Fiza. Bak, onun nasıl biri olduğunu iyi bilirim ve belli ki ortada bir sorun var. Bunu da senden duymak isterim. Söyle bana. Tamam. Sen bana söylemek istemiyorsan o zaman gider ona sorarım.
Daniş, Daniş. Sana anlatacağım.
Neden o kadar sert davrandın?
Daniş, ondan yana olma lütfen.
Kimseden yana değilim. Ama bu evin huzurunun bozulmasını da istemiyorum. Yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır Daniş abi. Bunu asla yapmak istemezdim. Ama annem çok kaba davranıyor. Ben yine de susuyorum.
Karşısında susup cevap vermemek yeterli değildir. İnsanları dinlemek, hoşgörüyle yaklaşmak, önemli olan budur işte.
Bu senin için öyle.
Tartışmak, kavga etmek hiçbir meseleyi çözmez. Hanya birkaç güne gitmiş olacak ve ben bu defa sorun çıksın istemiyorum. Beni anlıyor musun Faris? Yanılıyor muyum Hanya?
Hayır abi. Bunun bir daha yaşanmaması için elimden geleni yapacağım.
Bunu söylemem bile benim için yeterli. Sana gelince, öfkeni kontrol etmeyi öğrenmelisin. Büyü biraz artık. Kendine dikkat et. Bu böyle olmaz Fiza. Hayatını başkaları için endişe ederek heba edemezsin. Senin de bir hayatın var ve kendini düşünmelisin.
Ne yapabilirim ki Daniş? Her şeyi görmezden mi geleyim?
Fiza, böyle sürekli başkalarını düşünürsen beni ihmal etmiş olursun. Beni görmezden geldiğini hissediyorum.
Seni ne zaman görmezden geldim?
Ben biraz da kendini düşünmeni istiyorum o kadar. Senin bir hayatın var.
Düşündüğün gibi değil Daniş.
Değilse eğer neden hiç yüzün gülmüyor peki? Neden hep endişelisin? Evet, işte bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.